Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir ders videosuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar e, ne çözüyoruz? Fen bilgisi çözüyoruz. Sitemiz sekiz fen. Zaten burada da damgayı basmışlar. Oldukça güzel bir site arkadaşlar. Ben e, L G S çalışırken çözüyordum. Buradan da fen testleri çözebilirsiniz. Şimdi isterseniz başlayalım. Elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Şimdi hangisi doğrudur diye sorulmuş. Bu arada konumuz mevsimlerin oluşumu. Dünyanın çeşitli bölgelerinde yaşayan üç öğrencinin konuşmaları genelde yaygın bir soru tipidir. Bugün yaşadığım yerde yılın en uzun gecesi yaşanmaktadır. Tamam, ya yirmi bir Haziran ya da yirmi bir Aralık tarih. Yaşadığım yerde yirmi bir Aralık tarihinden itibaren gündüzler uzamaya başlar. Bakın bu-, burası önemli. Gündüzler uzamaya başlar. yirmi üç Eylül tarihinde yaşadığım yerde gece ve gündüz süreleri eşitlenir. Tamam, bu her yarım kürede olabilir. Bunu bilemeyiz şimdilik. Ama Ahmet'e bir bakalım. Yaşadığım yerde yirmi bir Aralık tarihinden itibaren gündüzler uzamaya başlar. E, o zaman arkadaşlar bu Ahmet kuzey yarımkürede değil midir? yirmi bir Aralık tarihinden gündüzler uzamaya başlıyorsa. Bunu hemen kuzey yarımküreye yapıştırın. Hiç acımayın. Yazdık. Şimdi bakalım bire. Mehmet yorumunu yirmi bir Haziran tarihinde yaptıysa Ahmet ile aynı yarımkürede yaşamaktadır. Ahmet kuzey yarımküredeydi. Mehmet yorumunu yirmi bir Haziran tarihinde yaptıysa bakalım. Bugün yaşadığım yerde yılın en uzun gecesi yaşanmaktadır. Arkadaşlar yirmi bir Haziran'da en uzun gece yaşanıyorsa Ahmet güney yarımkürede olur. E o zaman pardon Mehmet. O zaman Mehmet güney yarımkürede, Ahmet kuzey yarımkürede, aynı yarımkürede yaşamıyorlar. Birinci madde yanlış. Gitti. iki. Fatma'nın hangi yarımkürede yaşadığı bilinemez. Arkadaşlar doğru, çünkü yirmi üç Eylül tarihinde tüm dünyada gece ve gündüz süreleri eşitleniyor. O yüzden iki doğru. E zaten şıklara bakıyorum. Bir tek Denizli'de var. üçe de bakalım. Yalnızca bir öğrencinin yaşadığı yarımküre tespit edilebilir. Aynen öyle. Bu da doğru. Çünkü mesela Me-, e, Mehmet'e bakınca yılın en uzun gecesi yirmi bir Haziran'da yaşanabiliyor. yirmi bir Aralık'ta yaşanabiliyor. O yüzden bilemeyiz. Cevabımız arkadaşlar D seçeneği. Sonraki sorumuz dördüncü soruyu seçmişim. Şunları bir silelim. Bu soru. Bir cismin gölge boyu güneş ışınlarının gelme açısına bağlıdır. Işınların gelme açısı yıl içinde dünyanın eğikliği ve güneş etrafındaki dolanma hareketlerine bağlı olarak değişkenlik gösterir. Araştırmacı Mete, ismimi koymuşlar, bir yıl içinde aynı konum üzerinde belli tarihlerde kendi gölgesinin boyunu ölçmüş ve elde ettiği verilerle tarih sıralamasına göre, burası önemli, tarih sıralamasına göre yandaki grafiği çizmiştir. Buna göre Mete'nin ölçümleriyle ilgili olarak hangisi yanlıştır? İkinci ölçüm yirmi bir tarih, e, pardon bir dakika. İkinci ölçüm yirmi bir Mart tarihinde Oğlak döncesine yapılmış olabilir. Şimdi burası yirmi bir Mart'ta olursa yirmi bir Mart'ta Şöyle M yazacağım. Burası da yirmi bir Haziran'da olur. Hani çünkü tarih sıralamasına göre. O zaman Oğlak dönencesinde yapılmış olabilir. Çünkü yirmi bir Haziran'da yirmi bir Mart'a göre Oğlak dönencesinde gölge boyu daha uzun oluyor. Yani bir doğru. Cevabımız bir değil. Sonra şöyle ikiden devam. Dördüncü ölçüm yirmi üç Eylül tarihinde Yengeç dönencesinde yapılmış olabilir. yirmi üç Eylül tarihi. Dördüncü ölçüme bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu yirmi üç Eylül tarihinde olursa bu da yirmi üç Eylül yazacağım. Burası da tarih şeridine göre yirmi bir Mart tarihi. Burası yirmi bir Haziran. Burası da yirmi bir şey oluyor. Dur lan kafam karıştı. Hı. Şimdi dördüncü ölçüm yirmi üç Eylül'de yapıldıysa burası yirmi bir Aralık. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz kafam karıştı. Burası yirmi bir Aralık. Burası yirmi bir Mart. Burası da yirmi bir Haziran olacaktır. E bakıyoruz. Şimdi dördüncü ölçüm yirmi üç Eylül tarihinde Yengeç dönencesinde yapılsa yirmi bir Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de yirmi üç Eylül'e göre gölge boyu daha mı kısa olur? Hayır, böyle bir şey yok. O yüzden cevabımız arkadaşlar B seçeneği. Bu da böyle bir soru. Sonra bakalım. Diğer şıklara da bakalım. Üçüncü ölçüm yirmi bir Aralık tarihinde Yengeç dönencesinde yapılmış olabilir diye sorulmuş, e, şey söylenmiş. Aynen öyle. Çünkü gölge boyu zaten görüyorsunuz en uzun. Bu da olabilir. D'ye bakıyoruz. Birinci ölçüm yirmi bir Haziran tarihinde Yengeç dönencesinde yapılmış olabilir. Aynen öyle, gölge boyu en kısa. Bu da olabilir zaten. Bu da fena bir soru değildi. Sıradaki sorumuz onuncu soruymuş. Hmm, bu soru. Biraz paragrafımsı zaten L G S'de de böyle çıkıyor. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi sırasında ekinoks, gece gündüz eşitliği <laughs> tarihleriyle gün dönümü tarihleri ortaya çıkar. Bunlar mevsimlerin başlangıç ve bitiş tarihleridir. Gece ve gündüz sürelerinin eşit olduğu ekinoks tarihleri yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül. Kuzey yarımküreye göre en uzun gündüz ve en uzun gece sürelerinin yaşandığı gün dönümü tarihleri yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık. Tamam. Bu bilgiden yola çıkan Hakan yaşadığı il olan Adana'da çeşitli tarihlerde gündüz ve gece sürelerini belirleyerek elde ettiği verilerden hareketle yandaki grafiği oluşturmuştur. Şimdi tamam. Grafikte A tarihi yirmi bir Haziran olduğu bilindiğine göre tamam, burası yirmi bir Haziran. Tamam. Hakan'ın verilerinden yola çıkarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamazmış? Şurayı üste yazacağım arkadaşlar. Biraz pembe orada şey durdu.
Şöyle yirmi bir Haziran. Yakışıklı bir iki yazdım. C tarihi yirmi üç Eylül'dür. Bakıyoruz. Gece gündüz süreleri eşit. E bakıyoruz şimdi yirmi bir Haziran'dan da gündüz süresi az, gece süresi fazla. A olabilir. Neden olmasın? B'ye bakalım. A tarihinde en uzun gündüz süresini ölçmüştür. Aynen öyle. Zaten görüyorsunuz grafiğe göre. B de doğru. C'de B tarihi Ağustos ayı içinde olabilir. Bakalım aynen öyle. Gündüz süresi gitgide azalıyor. Gece süresi gitgide artıyor. Olabilir. Neden olmasın? D'de D tarihi yirmi bir Mart'tan sonraya aittir. Arkadaşlar Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Mart'ta gece gündüz eşitlenir. Sonra gündüz daha fazla olur. E burada ama gece daha fazla. O yüzden olmaz. Cevabımız D seçeneği. Bu da bence oldukça mantıklı bir soru. Güzel bir soruydu. Okuduğunu anlama sorusu. Sıradaki soru on bir. Direkt bu. Bakalım. Verilen bilgilere göre hangi öğrenciyle yaşadığı şehir kesin olarak güney yarım kürededir diye sorulmuş. Beyza'ya bakıyoruz. Yaşadığım şehirde en fazla kar yağışı Ocak ayında gerçekleşir. E arkadaşlar biz zaten Türkiye'deyiz. Kuzey yarımkürede en çok kar yağışı Ocak ayında gerçekleşiyor. Bu kuzey yarımkürede. Beyza değil. Gitti. Başka Sena. Yaşadığım şehirde e, Kasım ayında ağaçlar çiçek açar, gündüzler uzamaya devam eder. Arkadaşlar her türlü güney yarımkürede. Zaten ekvatorda gündüzler uzamıyor. Kuzey yarımkürede de Kasım'dan sonra gündüzler kısalıyor. E, o yüzden Sena var. Bunu alacağız. Sena'yı alacağız. Denizli de gitti. Yaşadığım şehirde Temmuz ayında güneş ışınlarının geliş açısı dike yakındır. Bu da her türlü kuzey yarımküre dike yakın. Eylül, yaşadığım şehirde yirmi üç Eylül tarihinde gece ve gündüz süreleri eşittir. E, güney yarımkürede de olabilir, kuzey yarımkürede de olabilir. İkisinde de yirmi üç Eylül'de gece gündüz süresi eşit oluyor. O zaman Eylül de olamaz. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Bu da fena bir soru değil. Gene okuduğunu anlama diyebiliriz. O sınıfa girebilir. Soru on iki. Bu soru maşallah bu biraz büyük bir soru. Şöyle küçülteceğim. Dünyanın güneş etrafında dolanımına ait aşağıdaki görsel hazırlanmış. Daha sonra modelde yer küre, daha sonra modelde bu nasıl bir cümle? Modelde yer küre üzerinde belirlenen üç noktaya ait aşağıdaki grafikler çizilmiştir. Tamam. Grafikler incelendiğinde dünya üzerinde belirlenen P R S noktalarının özellikleriyle ilgili yapılan aşağıdaki yorumların hangisi yanlış olduğu söylenebilir. Böyle sorular çok karşınıza çıkar arkadaşlar. Ancak korkmayın, genellikle basit oluyor. Şimdi bakalım. Şu, şurayı bir inceleyelim.
Sonra yorumlara geçeriz. Şimdi P noktası şöyle K L M N noktaları burada arkadaşlar. Burada şey yer küresinde mesela P noktası herhangi bir yerde bize buradan hani buradaki K L M N konumlarına bakarak nerede olduğunu belirlememizi istiyor aslında. Şimdi bakıyoruz K'da birim yüzeye düşen enerji miktarı az. L'de artıyor. Yani şöyle gidiyoruz şu an. Şu şekilde gidiyoruz. Zaten oklarla da göstermiş. M'de en fazla, N'de de azalıyor. Arkadaşlar M burada güney yarımküre dike yakın açılarla gelmiyor mu? Yani burada en fazla, ay konuşamadım. <coughs> Burada en fazla olacak. E, o yüzden mantıken bu P noktası güney yarımkürede. Burada sorun yok çünkü güney yarımküreye dike yakın açılarla geliyor. R noktasına bakıyoruz. Şöyle K'da böyle, L'de bayağı bir artıyor. M'de azalıyor, N'de artıyor arkadaşlar. Yani ekinoks tarihlerinde artıyor. E bu ne demek? O zaman ekvatorda. Hemen ekvator yazalım. Çünkü ekinoks tarihlerinde fazla. Sonra S noktası. Bakıyoruz. K'da fazla, L'de azalıyor, M'de en az, sonra bir daha artmaya başlıyor. E bakıyoruz K'da en fazlaysa ne demektir bu? K'da kime dike yakın açılarla geliyordu? Kuzey yarımküreye. O zaman burası da kuzey yarımkürede. Arkadaşlar bunu belirlemiş olduk. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Evet biraz şey oldu. Kaldı, kusura bakmayın. Güney yarımküre, ekvator ve kuzey yarımküre diye yazdık. Hangisi yanlış? P noktası R noktasının güneyinde yer almaktadır. Bakalım. R noktası ekvator, P noktası güney yarımküre. Aynen öyle, güneyinde yer alıyor. Gitti. Dünya M konumundayken S noktasında kış mevsimi yaşanmaktadır. M noktasında S noktasına bakıyoruz. Aynen öyle. En az enerji düştüğü için kış mevsimi yaşanıyor. Zaten kuzey yarımkürede görüyorsunuz. R noktası ekvator üzerinde yer alan bir nokta olabilir. Aynen zaten yazmıştık. D'de de P noktası yengeç dönencesi üzerinde yer alan bir nokta olabilir. Olamaz arkadaşlar. O zaman M'de en az olması lazım birim yüzeye düşen enerji miktarı. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği. Bugünkü, bugünkü sorularımız arkadaşlar bu kadar. Bence hepsi oldukça kaliteli ve güzel sorulardı. Mevsimler ve iklimlerle ilgili. Zaten bunlardan L G S'de maksimum iki soru çıkıyor. Yani genelde bir iki çıkıyor. Öyle yani. Ben fen bilgisini severim. İnşallah siz de seviyorsunuz. Güzel bir ders, severim. Yani bugünlük de benden bu kadar olsun. Umarım anlatabilmişimdir. Size iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.